Ya. Daha bugün bütün gün temizlik yaptım. Korona. Kaç kilosun? Ben bugün hayatımda ilk kez ciddi anlamda biriyle kavga edecektim. Yani hayatımda ilk... <laughs> Şimdi bu yalandan daha büyük bir yalan söyleyemem herhalde. Yani ilk kez değil de hani son zamanlarda ilk kez böyle ciddi anlamda biriyle kavga edecektim. Bugün ev alışverişine ihtiyacım olduğunu fark ettim, tamam mı? Ondan sonra gittim böyle bir sürü bir şey bakacaktım. Neyse çıktım. Aha. İşte ama bayağı dikkatliyim falan böyle. Aldığım her şeyi yıkıyorum falan böyle yani. Fon müziği koy alta. Yok mu altta fon müziği? Neyse. Dışarı çıktım işte bir alışveriş yapacağım. Tam ihtiyaçlarım varmış. Yani alışveriş yaptım ama ben genelde böyle şey beceremiyorum abi. Ev alışverişi yaptım ve saçma sapan şeyler almışım, tamam mı? Yani hep abur cubur falan almışım. Hatta şu an çikolata koleksiyonumu görseniz, yani niye paranı çikolataya verdin diye sorarsanız, yani zaten gideceksek son günleri de mutlu gidelim diye düşünmüştüm. Ama önemli olan demek ki bağışıklığı güçlendirmekmiş ve ailem tarafından bayağı büyük bir linçe uğradım bu konu bakımından. Neyse işte drop mu? Drop mu? Bir dakika. Neyse işte abi ben de şey yaptım. Ha, bugün yine tekrar alışverişe gittim kendimi sağlıklı besleyebilmek için falan filan. Her şeye şöyle yaklaşıyorum, tamam mı? Şöyle yaklaşıyorum her şeye. Böyle işte bir şey alıyorum, koyuyorum falan. Ellerimde zaten böyle sonuna kadar mendil falan var. Mendil neyse, mendil falan var işte. Neyse. Adamın teki hasta belli, tamam yani kafada bir şeyler var. Ellerinde eldiven var ama yüzünde maske şuraya indirmiş. Bir öğürüyor öksürerek böyle ıhı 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 diye böyle bütün her yere. Dedim ki öksürme ya dedim şöyle, tamam mı? Yani öksürüyorsan ağzını kapat dedim adama. Ama bir anda böyle niyeyse böyle sinirliyim herhalde, alevlendim. Durup dururken alevlendim yani. Çünkü sonuçta bu hayat yani. İnsan biraz korkuyor. Adam böyle öğürüyor falan. Neyse. Sonra nasıl nasıl korkuyorum? Dedim ki yani şimdi dedim şu ortamda dedim kesinlikle dedim sıkıntılı şeyler var dedim. Abi eve geldim, alışveriş poşetleri zaten ne yaptım biliyor musunuz? Alışveriş sepetisi var ya. Alışveriş sepeti var ya abi. Oraya 1 lira atıyorsun falan böyle, ondan sonra çekiyorsun falan. Neyse kontroller biraz şeydi. Kontroller biraz sağlam değildi. Yani böyle genişti. Ne denir abi, bu kelimeyi bulamadım ya. Bugün de çok sinirlenesim geldi şu an. Kontroller çok kekti. Ben de yani ben bunu yürüttüm abi. Yürüttüm. Çünkü taşıyamadım poşetleri ve orada kimseden yardım isteyemem yani. Evimin dibi zaten. Aldım getirdim. <laughs> Hırsız anla. Hırsızlık demeyelim. Kullanmak diyelim. Hayır bir dakika. Ondan sonra ne yaptım biliyor musunuz? Hırsızlık demeyelim de şey diyelim biz ona. İyi niyeti suistimal ettim. Neyse işte getirdim eve hepsini. <laughs> Dızladım. Aynen dızladım. <laughs> Neyse. Ondan sonra eve getirdim, her şeyi bıraktım, tamam mı, çıkardım falan böyle tın tın tın, her şey çok normalmiş gibi falan böyle. İnsanlar zaten öyle bir durumda ki kimse hiçbir şey yadırgamıyor, tamam mı? Ondan sonra böyle geldim eve bıraktım. Bıraktım falan böyle dışarı çıktım, bir de ekstradan bizim şeye koymuşlar. Neyse onu gittim geri bıraktım tabii yani, cebe indirgemedim de. Abi ben niye indirmekle indirgemeyi karıştırıyorum bugün? Cebe indirmedim. Onu orada şey ettim, geri bıraktım işte, koydum 1 liramı aldım yani. Kesinlikle şey için değil yani, oradaki 1 lira kalacaktı sonuçta, bir şey, onu içeri sokmasam çıkaramayacaktım. Kesinlikle o yüzden değil. <laughs> Şaka şaka, o kadar da değil canım yani, şaka yaptım şu an. Ama bir ihtimaldir yani, olabilir mi? Olabilir yani. Dızcı. Ya bir sürü subscribe geliyor geliyor. XXMan 14 sub olmuş, aramıza hoş geldin. Bahadır Bahadıroğlu aylı hediye etmiş Emirhan Köroğlu'na. Teşekkür ediyorum Emirhan, aramıza hoş geldin. Bahadır çok thank you. Sanal Uyuşuk yine takipçilerimden biri. Adları garip olmak üzere. Sub olmuş, aramıza hoş geldin Sanal Uyuşuk. Neyse. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Yine ya bugün çok günah eyledim. Allah'ım affet ne olursun. Bunları günahtan sayma. Krizlerdeyiz biliyorsun, sen de görüyorsun yani. Şimdi asıl benim almak istediğim şey dezenfektan abi, tamam mı? Ay bu şarkıyı kopuyorum. Bu şarkı çok güzel abi. Neyse. Abi Allah ne olur dua ederim beni affetsin. Aslında bir dakika ne sorgulamamı da anlatacağım da. Gittim bu dezenfektan alacaktım. Alamadım, tamam mı? Bulamadım çünkü satılmıyor. Ama benim de ihtiyacım var yani, ölek mi? Neyse bizim böyle sitenin girişine de şey koymuşlar. Böyle kocaman kocaman dezenfektanlar koymuşlar, tamam mı? Desin fuck you. <laughs> Tamam abartmayın. Tamam dozunda. Dozunda. Tamam arkadaş, dozunda şaka. Dozunda. Neyse işte bulamadım, tamam mı? Eldiven aldım, başka bir şey alamadım. Eve geldim böyle dedim ki ben kendi kafamda. Ya dedim aşağı o kadar dezenfektan koymuşlar. Şimdi koyarken sonuçta üstüne şey yapmışlar yani. Bunu bir limite kadar kullanabilirsiniz yazmamışlar. Acaba ben bundan istediğim kadar alabilir miyim diye düşündüm. Ne kadar mantıklı sizce yaptığım hareket? Yani aslında bir sıkıntı yok bence. Neyse. Bilmiyorum yani. Ben de işte dedim ki geliyor yine. Neyse işte bu hani aldığım bir sürü poşetleri getirdim koydum ya. Şimdi bana uğradım eczanede, orada da balık yağı malık yağı bir şey yaptım öyle şeyimi güçlendirmek için, işte immün sistemimi güçlendirmek için. Adam dedi ki eğer dedi koronalı biri dedi şey yaptıysa dedi, aldığın şeylere dokunduysa dedi, sen dokunduğun anda sana bulaşır dedi, tamam mı bana? Mantıklı geldi. Ve dedim ki yani alışveriş yaptığım yer az daha alışveriş yaptığım yerin adını söylüyordum. Gerçi niye söylemeyeyim ki, ama boşuna reklam yapmayayım şimdi, o kadar reklam vermiyorum kimsenin. Neyse gittim aldım. Ne diyordum ya?
Heyecandan kafam karıştı. Ne diyordum ya? Ha dedi ki dokunuyorsa dedi o sana da geçiyor dedi, tamam mı? Aldığım şeyleri ben de gittim aşağıdan bir sürü beze böyle bir sürü dezenfektan sıktım. Bir sürü bezlere falan. Aşağıda bize konulan dezenfektanı aynen oraya sıktım, geldim buradaki kutuları sildim. Yok valla abi valla 10 GB bizi. Ya gerçekten geldim evdeki bütün her şeyi sildim. Sonra dışarı çıktım, her şeyi çıkardım, çöpe attım. Ziya demiş Asil Atatürk, hoş geldin. Arkadaşlar donate barıma bir el atın ya. Donate barıma bir el atın yani, görüyorsunuz zor durumlardayız. Ve Storm demiş ki Deniz abla ailenden maddi destek alıyor musun demiş. Yani şimdi bu kadar özel sorulara cevap vermek istemiyorum tabii ki ama her şeyi onlar ödüyor diyormuşum. <laughs> Şaka tabii ki öyle değil. Yani aldığım kısımlar var. Aldığım kısımlar var ama tabii şey değil. Şey değil yani. Ne diyeceğimi unuttum. Fazla enerji. Evet ya, fazla enerji. Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Çuf çuf. Çuf çuf. <laughs>